Selam. Ve güzel Toca Boca'da yaptığım evlere bakacağız. Çünkü canım sıkıldı arkadaşlar. Ama bazı evler boş sanırım. Şu ev mesela boş herhalde. Neyse, onlara ben baktıktan sonra karar vereyim. Evet, ilk önce bu ev kesinlikle dolu diye düşünüyorum yani. Hemen bakalım bakalım. Bakalım. Arkadaşlar hemen. Girsin. Hızlı girsin hemen. Biraz kat kat çıkmak ne bileyim birazcık sıkıcı olacak bence. Evet, bir dakika. <laughs> Evimizin girişi böyle. 2026-2025 yıllarında yapmışım galiba. Hı. Şöyle bir girişimiz var. Şöyle bir seçsem. Bir sesini duymadıysanız. Yani biraz söyleyeyim. Şöyle bir şey. Böyle çok güzel bu arada. Ne kadar güzel yapmışım. Üşene üşene yapmıştım ama. Şöyle bir böyle bir şey güzel duruyor diye. Biraz fazla yılbaşı ağacı olabilir. <laughs> 2. Şöyle bir petler falan. Şöyle bir banyomuz, makyaj odası. Dolapların içi boş. Burayı pek dekore etmemişim. Ama onun haricinde bence güzel. İkinci kata çıkalım. Evet. Şimdi ikinci katımıza geldik. Az kalsın ikinci evimize diyordum. <laughs> İlk önce balkondan başlayalım. Şöyle. Bu üçüncü ağaç mı yılbaşı? Neyse. Öyle işte. Böyle. Mutfak. Çok böyle. Bunun içinde ne var? Kurabiye. Bunun içinde hiçbir şey. Neyse. Şöyle bir odamız var. Perdeler güzel, gayet açılıyor. Işığımız da yanıyor. Kıyafetler. Bayağı bir kıyafetler. Çanta içinde boş tabii ki de. Burada da kıyafetler falan var. Şöyle bir odam. Bebek odası. Eğer bir bebek varsa evde diye. Şöyle küçük elbise yapmışım de. Yap. Heh. Ekrana bir şey bulaştı da. Bulaşmış da. Heh. Şöyle bir odam. Buradaki çekmeceler yine boş. Evet. Şimdi diğer evimize geçelim. Diğer evimiz bu ev olsun bence. Bastım gitti. Evet, bu evimize de geldik. İkinci evimize yani. Sıra sıra gidiyorum. Kafama göre bir sıradan gidiyorum.
Ziller aynı. Şöyle ışıklar yapmışım. İlk önce bu taraftan başlayalım. Şimdi böyle bilgisayar alanı var. Şöyle bir şey. Bunun içinde sadece hava var. <laughs> Şöyle bir odamız. Evet. Buraya gelelim. Şöyle bir mutfağımız var. Şöyle. Ay. Hı. Burada ne var hatırlamıyorum açıkçası. Ne alakalı anlamıyorum ama sorgulamayacağım ama yine de bence hoş duruyor gibi. Hoş duruyor gibi. O yüzden bir şey demeyeceğim. Banyo böyle. Yani bazen mesela bu evlerin böyle rafların boş kalma sebebi sanırım bazen işte ben kendi kendime oyuna giriyorum, oyun falan oynuyorum. Eşyaları, buradaki eşyaları falan alıyorum hep. Kıyafetleri falan. Başka yerlere falan götürüyorum. Başka evlere falan. O yüzden hep böyle boş kalıyor sanırım. Neyse böyle bir televizyon odası, televizyon o da televizyon odası ne be? Oturma odası çok güzel bence. Hoş duruyor. Balkonumuzda boş yapmamışım yani. Şimdi buradan da çıkalım. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Pek bir evim yani dolu evim yok açıkçası. Ama sıkıldığım için böyle bir video çekmek istedim. İstedim. Neyse. Şu ev boş yani arkadaşlar, yani dekor etmeye hazır şeyinde yani. Bu da öyle. Bu ev boş. Bir şeyler sallamıştım diye hatırlıyorum. Bu ev dolu ama. Bunu daha yeni yaptım. Bu eve bakalım. Evet arkadaşlar, burası da üçüncü yaptığım ev. Buraya bir şey koymadım. Ama koymuşum yani. Ne bileyim. Şöyle bir yine evcil hayvanlar için bir alan yapmışım. Böyle oturma odalık bir oturma odası var veren bir alan. Çok da doldurmamışım. Yani bu evi yeni yaptığım için hatırlıyorum nasıl olsa, yani biraz da olsa. Çok fazla olmasa da hatırlıyorum. O yüzden. Burası mutfak. Burası birazcık dekor etme haline benziyor. Çünkü üşendim biraz mutfağı yaparken. O yüzden pek bir şey yok yani. Böyle mutfak. Neyse, güzel duruyor. İkinci kata gidelim.
İkinci katımıza geldik. İkinci katta girişi böyle. Şöyle. Bence burası çok hoş görünüyor. Şöyle bir giyinme odası yaptım. Evet biliyorum, burası bir yeni gelen güncellemeden bir kıyafet falan ya bu. Şu anlık çünkü arkadaşlar bu odayı ben bayağı düşünmüyorum. Boş kaldığı için bayağı düşünmedim de. Boş kalmıştı. Boş zamanlarımda düşündüm ve böyle böyle yapmaya karar verdim. O yüzden böyle yaptım. Yani biraz daha ne yapabilirim diye falan düşündüm. O yüzden böyle oldu işte. Burası banyo. Evet. Birazcık yer <laughs> dar olduğu için böyle oldu. Ama banyo yani. Bence gayet de belli oluyor. Banyo banyodur işte yani. Üçüncü kata çıkalım. Geldik. Evet, üçüncü katımız burası. Şöyle boncuklar çıkartan bir kremli böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var. Bu boncuk çıkarsın. Evet. Duvar rengi gayet soft bence. Şöyle bir kalp böyle bir şey var işte. Bunların içi boş bu arada, yeni evlerdeki kıyafet dediğim gibi işte bazen ben kendi kendime oynuyorum, kıyafetleri alıp bir yerlerden başka evlere falan bir yere gidiyorum gibisinden. Bu yüzden böyle yani. Bu evim içi boş ve bu evi yeni yaptığım için yani boş olması gayet normal diye düşünüyorum. Şöyle bir alan. Böyle burada perde var. Ya böyle. Balkon bayağı hoş oldu yani. Bence. Böyle. Bu evde yeniden çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir alana geçelim. Burada şöyle boş. Şöyle hatırlamıyorum. Bu ev dolu. Bu evden başlayalım. Bu dördüncü evimiz değil mi? Evet, dördüncü evimiz. Girdik. Bu evimiz böyle. Birazcık şu karakterden belki alakalı bir ev olabilir. Birazcık şüpheli. Şöyle gittiğimizde böyle gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Şöyle işte. Böyle gidiyoruz. Evet. Başla. Bir dakika. Gidiyoruz. Şöyle burada işte bizi bunlar karşılıyor. Çok tatlılar. Burada bir salıncak evin içinde. Bahçe gibi bir salıncak. Ne alaka ben bilmiyorum. Ve birazcık sanırım Oha, televizyon durmuş arkadaşlar. Bakın ama da böyle oynaması gerekmiyor mu? Keşke bozmasaydım. Tüh, neyse. Şöyle buralar boş diye biliyorum. Tamam, diğerlerini açmayayım zaten, diğerleri boştu. Buralar boştu. Evet, bunu bir zahmet doldurmuşum yani. Evet. Buralarda dolu. Dolu dolu. Evet. Zaten mutfak tamamen dolu oluyor her zaman da. Evet, bu ev sonunda dolu bir ev yani. Dolu. En azından bazı yatak odası yani. Balkonumuz yine bence hoş bir balkon. Yatak odamız da bence hoş bir yatak odası. Güzel bir vibe veriyor gibi sinden. Neyse ki şuradan şuraya inim geliyor. Bayağı kıyafet yapmışım yani. Bir dakika. Şuralar çok boş kalmış. Şunu şuraya böyle koyayım da. Evet bakın. Çok daha hoş durdu bence. Neyse. <laughs> Bu dördüncü evimizden de çıktık. İnşallah bu evde doludur. Zaten video bayağı kısa oldu ama yayınlayacağım çünkü o zamandır video atmıyorum. Atmıyorum. Çok üşengeç bir insanım ya. <laughs> Bu aralar. Sadece bu aralara özel. Evet. 5. evimize girmiş bulunmaktayız. Giriyoruz daha yeni de. Ne? Evet arkadaşlar. 5. ev miydi bu? 6 mı? 6. ev herhalde. 6. evimize geldik. Neyse. Bu niye açılmıyor? Arkadaşlar şuradan 3 tane falan. Ha. Bunları ben yapmamış mıyım? Yapmayayım be. Yapmayayım. İşte şurada şey falan beliriyor ya arkadaşlar onu. Burada gördüğünüz gibi böyle yapmışım. Gayet de güzel duruyor. Şurada burada işaret semboller var. Muhtemelen bunun arkasında da başka bir sembol var ama yok. Tamam. Burada bu, burada bu. Burada da diğer bir sembol var. Hemen şöyle. Burada da çıkışımız var. Muhtemelen şu alana gitti de. Neyse. Bu evin böyle bir var. Çok güzel yapmışım şurayı. Neyse. Şöyle bir girişimiz var. Şöyle bir mutfağımız. Mutfağımız. Bu alan boş kalmış. Bayağı hiç düşünmemişim yani. Arkadaşlar burası ben mi yapmışım? Sanki dekor etme halinden almış gibi. Bahçesini mi yapmışım? Ya da hiç mi yapmamışım anlayamadım açıkçası. Neyse. İkinci katımıza geldik. Arkadaşlar bir keresinde ben böyle çok güzel bir şekilde dekore etmiştim ama nedense sildim. Bilmiyorum. Böyle niye böyle? Ay.
Demin daha güzel duruyordu böyle. <laughs> Böyle yapmışım. Ya da dekor etmiş harbi ya bu. Böyle böyle yapmamışım. Neyse. Çıkalım hemen. Şimdi ne yapacağız? Bakalım başka bir yer mi? Video çok kısa oldu ya. Videoyu bir şekilde uzatmam lazım. <laughs> Neyse şaka şaka. Benim öyle temsil karakterim yok ha. Hepsi önce temsil karakterim. Şu evimizde videomuzu bitirelim, evet. Videomuzu böyle bitireceğiz. Neden bilmiyorum. Bakalım benim ismim, ben bilmiyorum ki. Ben bilmiyorum ki hangi karakter benim şeyim. Bilmiyorum. Şöyle bakıyorum. Ben bu karakteri biraz video çeken bir karakter olarak yaptım. Bence bu karakter olabilir o yüzden. Evet, bu karakter olsun. Ya da bu karakter olabilir. Ama bana benzemiyor gerçekten. Bu videoyu uzatmak için gerçek hayattaki karakterimi yapalım mı? Hadi videoyu uzatmak için. Evet, yapalım hadi. Yapalım yapalım. Yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. <laughs> Neyse, şu an canım sıkıldı. O yüzden temsili beni yapacağım. Şu karakterde yapalım hemen. Temsili ben. Evet, tenim böyle gibi. Yani beyaz tenim var. Saçın gür bir saç yani kabarık bir saç. Hiç pek duramıyor. Aa arkadaşlar, PKX oynuyorum ya ben. Yeni güncellemede videosunu atmadım. Çünkü güzel video çekemediğim için. Şöyle bir saç geldi. Tam bu saç arkadaşlar, Toca Boca Ela PKX'de işbirliği mi yapıyor yoksa çalıntı mı anlayamadım. Hangisi hangisine çalıntı yapıyor. Neyse. Gerçek hayatta saçım hep benim bir model olur. Genellikle iki örgü saç modeli bana kendim yakıştırdığım için bu model yaptım. Konuşabilirim. Saçım kahverengi bayağı. Evet, kahverengi yani. Kirpiklerim var yani. Böyle işte. Kirpiklerim çok uzun sayılmaz. Neyse, bu kipriği seçelim. Evet, burnum. Evet, burnum benim. Evet, burnum. Burnum. Burnumu temsili seçmeyeceğim ya. Burnum bu. Şaka şaka. Yani benim birazcık burnum bence biraz büyük gibi. Yani bilmiyorum. Yani kenardan. Ya o kadar büyük mü? İki parmak gibi. Ama en ucudan, en baştan değil, en ucudan iki parmak. En baştan bir parmak.
Ona göre yani üstü dar, altı burnum geniş gibi bir şey. Şöyle olabilir. Şu temsil olabilir. Kaşlarım biraz kalın. Onu ileride karar vereceğim kaşlarımıza. Kaşlarım böyle gibisinden. Benim kışın var ya, çillerim var ama böyle çok yakından gözüküyor ve hafif bir çilim var. Normal ben durduğumda nasıl gözüküyor bir insan normal böyle hiçbir tepki vermediğinde. Böyle gözüküyor. O yüzden böyle bir şey seçiyorum. Benim birazcık hafif oldu olsa şöyle çillerim var yani yanaklarım buralarda. Şöyle bu renkte şöyle yaptım. Benim kışım var ya böyle burnumun üstü falan böyle kızarıyor bayağı. Doğal allık oluyor. <laughs> O yüzden şöyle bir şey seçelim. Bir de şöyle. Anne. Evet. Kıyafet olarak şöyle bir süslü püslü bir şeyler giyeyim. Ya. Şimdi gerçek hayattaki de benzetirsem kesinlikle karakterin vibe'ı gidecek. Bu arada yani. Çanta takmıyorum gerçek hayatta. Şey olarak yani kol çantası. Çünkü ablam gibi haberim yok. İşim küçük diye. Aldıracağım ama merak etmeyin, aldıracağım. Aldırırım. Kesin aldırırım. Şüpheli. Ne? Şaka şaka, aldıramam. Ya ne alaka şu an benim hayatımdan yani, of, of. Sus da kıyafetini yap. Takım şeyler benim takım böyle ne bileyim yok. Elbisemsi şeylerim hiç yok. <laughs> Neyse dur bir dakika. Yani ben pantol ve kazak bu bir şey. Tişört. Tişörtlü bir şey giydireceğim de kışın ortasındayız şu anda. Bilmiyorum bu videoyu kim ne zaman izliyor da. Yani şu an bizim burada kış. Günlerden 2026. <laughs> Günlerden diyorum, yıllardan. Ay, öf. Videonun sonunda galiba kafam biraz gitmeye başladı. Kafam neyse. Şimdi pijama giydireceğim. Çünkü ben evin içinde sabah pijama, akşam pijama yatıp sabah pijamamı çıkartmaya çok üşenen bir kişilik konuşamıyorum. Kişilik olduğum için öyle yapacağım. Yani akşam pijama ile yatıp sabah pijama ile kalkıp gün içinde öyle devam eden bir üşengeç bir kişiliğim var benim. Ve şu bir pijamam var ve geniş geniş böyle böyle. Şu temsili seçtim. Tabii ki de ben günlük hayatta toka çok kullanan bir kişiliğim. Benim böyle yıldızlı tokalarım var. O yüzden bunu takacağım.
Gözlük kullanmıyorum yani. Güneş gözlüğü kullanıyorum tabii ki de. Çünkü beyaz bir şeyim var benim. Kulaklık ama beyaz ve bu benim kafama artık olmadığı için ben bunu biraz yan çevirip öyle takıyorum. Şu an belki anlatamamış olabilirim kendime ama yapan varsa bilir ama ben tek kendim yapıyorum bence. Evet. Kulaklık takabilirim kendime. Takmayalım, boş verin, kötü durdum. Temsili karakterim de bu olsun. O yüzden bununla videoyu kapatacağım. Video kapatacağım. O 8 dakika video uzamış. Güzel. <laughs> Her şeyi anlata anlata gidiyorum video uzun olsun diye. Var ya şurada can veriyorum. Bir de kısa oldu mu? Yani anormal gibi hissediyorum. Yani bir tuhafıma geliyor o yüzden. Anormalmiş gibi hissettiğim için. Artık sen de bir açılsan mı? Uygulama. Ne diyeyim ben bunu şimdi? <laughs> Ofisini. Pizza yemeği, sen de mısır yemeği bırak. Heh. Git artık sen buradan, sana ihtiyacımız kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Konuş artık. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Ay küçük ya başaracağım. Diğer videomda görüşmek üzere. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Gününüz umarım güzel geçer.